Merhabalar. Bu videoda çelik ve betonarme elemanlar arasındaki bağlantıyı hazır makrolara benzer bir şekilde yapmak istediğimizde bu makroları patlatarak nasıl oluşturabiliriz? Bu konudaki ipuçlarını anlatacağım. Örneğin burada çelik bir çapraz betonarme bir kolona bağlanmakta ve bayrak levhalı bağlantı makrosuna benzer bir bağlantı yapmak istiyoruz. Burada şöyle bir yöntem izleyebiliriz. Bildiğimiz gibi bayrak levhalı bağlantı makrosu çelik elemanlar arasında eklenebilmekte. Betonarme kolon içerisine bir çelik kolon ekleyelim ve bu çelik kolon sadece konstrüktif bir eleman olsun. Dolayısıyla herhangi bir analize katılım ya da hesap raporuna katılım olmamalı. Böyle durumlar için de analiz modeliyle bağlantı modellerini yedekleyerek çalışmanızı öneririm. Yani bağlantı tasarımına geçtiğinizde modelin bir yedeğini alıp o model üzerinden devam etmek ve hesap raporunu oluşturduğunuz analiz modelinin farklı isimlerde olması daha uygun olur. Buradaki bağlantıyı dediğim gibi bir çelik kolon ekleyerek yapalım. Çelik kolon yerleşimini kolon üzerine yaptıktan sonra klavyeden ok tuşlarını kullanarak çelik kolonun konumunu betonarme kolon ile aynı yüzeyde olacak şekilde ayarlayalım. Çelik kolonu ekledikten sonra modeli Protasteel'e aktaralım. Öncelikle betonarme kolonu görünümden kaldırıp çelik kolon ve çelik çapraz arasına bayrak levhalı bağlantı makrosunu ekleyelim. Makronun özelliklerini kullanarak makro üzerindeki değişiklikler, plaka kalınlığı, civata boyutları gibi değişiklikleri yapabiliriz. Bu işlemlerden sonra bağlantının herhangi bir elemanını seçip M tuşuna basıyoruz ve sağ tık menüsünden makrolar, seçilen makroları patlat komutunu seçiyoruz. Böylece bu bağlantının artık makro olarak çalışmasını engellemiş olduk. Artık üzerinde değişiklikler yapabiliriz. Modelin tamamını tekrar görüntüleyip öncelikle bir alın plakası oluşturalım. Alın plakasını sabit noktalar yardımıyla ya da dx, dy, dz mesafelerini belirleyerek oluşturabiliriz.
Eğer sabit noktalarla plaka kenar noktalarını belirlediysek Alt ve Kontrol tuşlarını birlikte basarak plaka boyutlarını değiştirebiliriz. Burada berkitmenin uç noktalarını kullanarak bir alın levhası oluşturalım. Daha sonra plaka üzerinde çift tıklayarak plakanın özellikler penceresini açalım. Plakanın pozisyonunu arka, kalınlığını da 15 milim olarak ayarlayalım. Plaka özelliklerini ayarladıktan sonra makro ile birlikte oluşturulan magenta renkle berkitmelerin konumlarını ayarlayalım. Gördüğümüz gibi bu berkitmeler alın plakasına çarpmakta. Burada berkitmelerin alın plakasına çarpan bölümünü kesebilir ya da berkitmeleri bir miktar öne kaydırabiliriz. Ben burada öne kaydırmayı tercih edeceğim. Plakaları seçtikten sonra sağ tık menüsünden taşı komutunu çalıştıralım ve belirlediğimiz mesafede bu berkitmeleri taşıyalım. Burada alın levhasının bayrak levhasının alın levhasına çarptığını görüyoruz. Bayrak levhasının alın levhasına çarpan kısmını kesme nesnelerini kullanarak keselim. ProtaSteel içerisinde 4 farklı kesme nesnesi yer almakta. Bu kesme nesnelerinin neredeyse tamamıyla buradaki işlemi yapabiliriz. Ama şu an için uygun olan seçeneklerden biri bunu şununla kes isimli komut. Komutu çalıştırdıktan sonra önce bayrak plaka, daha sonra alın plakasını seçiyoruz. Artık kaynak işlemine geçebiliriz. ProtaSteel içerisinde iki farklı kaynak komutu yer almakta. Komutlardan birisi belirlenen düzlem boyunca kaynak yapar. Diğeri de bizim belirlediğimiz mesafe kadar kaynak işlemi yapar. Genel kaynak komutunu çalıştırdıktan sonra önce kenar, daha sonra da kaynaklanacak elemanı seçerek kaynağı oluşturuyoruz. Manuel bağlantıları oluştururken özellikle kaynak işlemlerinden sonra markanın düzgün oluşup oluşmadığını kontrol etmekte fayda var. Bunu da sol yan menüdeki marka seç komutuyla yapabiliyoruz. Şimdi alın plakasındaki civata deliklerini oluşturalım. Bu delikleri oluşturmadan önce çalışma düzlemini plaka düzlemine taşıyoruz. Sağ tık menüsünden 3 nokta ile çalışma düzlemini ayarla komutunu kullanarak çalışma düzlemini ayarlayalım. Daha sonra üst menüden civata komutunu seçip plakayı seçmeliyiz. Sadece bir plaka üzerinde delik oluşturulacağı için plakayı seçtikten sonra sağ tıklıyoruz. Civatanın başlangıç noktası ve X yönünde bir bitiş noktası seçiyoruz. Başlangıç noktası ilk civatanın merkez noktasıdır. Dolayısıyla civatalar arasındaki mesafeleri ayarlarken bu merkez noktasını baz almalıyız. Civata nesnesi oluşturulduğunda çizgisel olarak görünmesinin nedeni civataların plaka dışında kalmasından kaynaklıdır. Bunu düzeltmek için civata mesafelerini ayarlamamız gerekir. Civatanın özellikler penceresinde pozisyonlar bölümünden civatanın X ve Y yönlerindeki mesafelerini ayarlayalım.
Burada aslında civata yerine delik oluşturmak istiyoruz. Dolayısıyla ayarlar 1 sekmesinden civata yerine delik tipini seçiyoruz. Ayrıca ayarlar 2 sekmesinden de 2 milim civata toleransı belirleyebiliriz. Bağlantıyı genel olarak tamamladık. Ancak burada bilmemiz gereken önemli bir konu bulunmakta. Şöyle ki hazır makrolar uygulandıkları elemanlarda kesme nesnesi, eleman boyu azaltma ya da artırma gibi ayarları kendileri yaparlar. Eğer bir makro aktifse eleman ProtaStructure'dan aktarılsa dahi makro çalışarak eleman boyundaki değişikliği korur. Ancak makro patlatılmış ise artık otomatik olarak ayar yapılamaz. Dolayısıyla burada modeli ProtaStructure'dan tekrar aktardığımızda çapraz boyunda değişiklik söz konusu olabilir. Bunun için en güvenli yöntem kesme nesnesi kullanmaktır. Profil ID penceresinden de bu ayarları kontrol edelim. Burada offsetler bölümünde X, Y, Z uzunlukları yer almakta. Bu uzunlukları eğer sıfırlarsak çalışan makronun olduğu bölümdeki uç noktasında herhangi bir değişiklik olmaz. Ancak diğer noktada hazır bir makro yer almadığı için profil boyu değişir. Dolayısıyla burada bir kesme nesnesi kullanmak daha uygundur. İki nokta ile kesme nesnesi yarat komutunu çalıştırarak buradaki profilin alın levhasına çarptığı noktadaki kesme işlemini yapalım. Komutu çalıştırdıktan sonra önce profil, daha sonra kesme işlemi yapılacak olan düzlemden 3 nokta seçiyoruz. Bu şekilde bağlantıyı tamamlamış olduk. Şimdi de bu bağlantıyı diğer noktalarda nasıl kullanabiliriz onu inceleyelim. İki farklı yöntem uygulanabilir. Birisi bu tür küçük projelerde özellikle kopyalama komutları kullanılabilir. Bağlantının tüm elemanlarını seçtikten sonra sağ tık menüsündeki kopyala komutuyla bir referans noktası gösterip diğer bir referans noktasına kopyalama işlemi yapılabilir. Bir diğer yöntem de manuel makro oluşturmak. Manuel makro oluştururken de bağlantının tüm elemanlarını seçip manuel makro oluştur komutunu çalıştırıyoruz. Daha sonra bağlantıya bir isim vererek bağlantı tipini çarpışma olarak seçiyoruz. Yeni bir bağlantı tanımlayıp eleman seçiminde önce gelen eleman olan çapraz, daha sonra da sabit eleman olan kolonu seçerek elemanları ata komutunu tuşluyoruz ve kaydediyoruz. Daha sonra farklı bir noktada uygulama işlemi yaparken de yine manuel makro komutunu açıp bağlantıyı buluyoruz ve bağlantı yarat komutunu tıkladıktan sonra önce çapraz, daha sonra kolon seçimi yaparak bağlantıyı oluşturuyoruz. Genel olarak bu şekilde hazır makroları patlattıktan sonra manuel bağlantı komutlarından faydalanarak bağlantıyı istediğimiz tarzda değiştirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.